İşi çözeceğiz, gel.
Seriyorum ben.
Tül. He, evet.
Tül seriyorum abi. Daha artık günlükçüyle uğraşmıyorum. Tül aldım. Tüllerim var. Ha, tül seriyorum.
Gel şöyle yanıma Sefa kardeşim. Değerli arkadaşlar, Sefa Bey'in şimdi yeni yetişen bahçesindeyim. Gerçekten şu anda ne derler, gözlerime inanamıyorum formülü var ya, söylemi var ya. Şu kardeşlenmeyi ben örnek bir gelişme görüyorum.
Evet.
Ömür Bey, gördünüz değil mi?
Evet, gördüm.
Heh. Sizce ne anlatıyor bu gelişmişlik?
Oradaki ilacın bayağı bir 3 yıldan beri tarlanın gelişimini nasıl etkilediği belli oluyor.
Aynen aynen.
Şu fındık olayı bende yok.
Peki senin burada kancalı kurt var mıydı?
Tabii vardı.
Şimdi ve düzgün de kullanamadın sen benim ürünü. <coughs> Belirteyim.
Tabii tabii tabii. Yani öyle yoğun kullanımımız olmadı. İlk sene zaten çok yoğun kullanmamız olmadı. Bu sene.
Çok az.
Aynen aynen tabii.
Çok az kullan. Bu yıl ciddi bir şekilde.
Tabii. Yani dip tarafına da tekrar yeniden kullanım yapanlar var. Ben mesela dip tarafında sadece Leonardit kullandım. <coughs> İlaçlama yapmadım. İlaçlama yapmamama rağmen köke değil yaprak uygulaması biz çok yaptık. Kök uygulaması yapmamıza rağmen fındık gene bu halde. Yani fındığın yeşilliği, güvemini falan görüyorsunuz zaten. Verimi de gene aynı şekilde. 5 yaşında olmasına rağmen.
Yok, şimdi burada filiz gelişimi benim için çok önemli. Bak, filiz gelişimi, fındık verime yatmış. Şu dalımız bizim 3 yıllık dal veya evet 3 yıllık, 4 yıllık. Bu yıl şu kardeşlenmeyi görüyor musun hocam?
Benim
1, 2, 3, 4, 5. Bu kardeşlenmeyi gördün mü?
evet.
Gelecek yıl olduğu gibi fındık Allah'ın izniyle.
Bizim yapraklarda şu sistem yok. Bak şu tırtıklı sistem var ya.
He.
O dikkatimi çekti.
Evet. Bak arkadaşım, şimdi burada burası Allah'ın izniyle gelecek yıl süper fındık var. İsterse bir yere işaret koyabiliriz. Ben 3 yıl sonra çiftçimle beraberim. Evet İbrahim abi, ne diyorsun sen şimdi? Burada bayağı çile çekmiş bir çiftçisin.
Hocam yaşananları gördüğümüz zaman biz de memnun kalacağız. Yani uygulamayı yapacağız.
Bak toprağın o kadar ahım şahım bir özelliği de yok. Ha, kumlu toprak.
Bizim oranın toprağı gibi.
Bunu evet.
Evet.
Benim uğraştığım şekilde hiç <coughs> yani demesine göre <laughs> uğraşmamış zaten.
Yok dibinde ben öyle çok uğraşıyorum.
Ben damlamaydı, şuydu, buydu yani bayağı
Yok yok yok.
Bak şimdi Sefa, iki musluğu aşağıya veriyor musun?
bir
Polderle atarken.
Benim
İki çeşmeyi polderle atarken.
İlaçlamayı nasıl yapıyorsun? Onu demek istiyorum.
taralla yapıyorum, elimle yapıyorum.
Elinle yapıyorsun değil mi?
Tabii taralla.
Ocakların dibine.
Tabii komple.
Heh.
Komple.
Bak arkadaşım.
ya hortumdan o şey olarak
Şimdi burası 3500 metrekare. Burası 3500 metrekare, orası 2500 metrekare. Benim taralım 650 litre. Ben burayı 650 litreyi komple yapıyorum. Yani bir taralla komple burası oluyor normalde yaprak gübresiyle. Ben onu bol bol veriyorum. 650 litre diğer tarafa 650 litre tarafa. Yani 1200-1300 litre ben buraya su gömüyorum. Tarallı ilaçlı su. Öyle yapıyorum. Yani o konuda ben şeyim. Ya bir taralla hepsini geçeyim olayı değil. İkiye bölüp taralla birlikte yarı yarı yapıyorum. Bol bol suluyorum.
Yok, sulamayı elle mi yapıyorsun?
Yağmurdan önce özellikle yapmaya çalışıyorum onu zamanında.
Taral atarken hani turbolu.
Makinayla elimizle birlikte.
Ha, elinizle birlikte.
Tabii tabii elimizde. Zaten gancalı kurt olayını öyle taralla maralla şey yaparsan yapamazsın.
Hortumla
Hı hı.
Sulayacaksın ille yani.
Evet.
Komple musluk gibi sular gibi suluyoruz.
Şeyi, bitki korumayı fazla koyduk mu?
Bu sefer koydum. Bu sefer koydum.
Teşekkür. Abi söyleyecek bir şey bulamıyorum ben. Hani anlatılacak bir şey de kalmıyor.
Evet.
Sonuç burada. Evet arkadaş bayağı bir dertli İbrahim Bey. Arkadaş da toprağı, fındığı genelde çamaşır suyuyla yıkamaya çalıştı.
Hı.
2 seneden beri uğraşıyorum.
Yani ben onu hiç öyle duymadım. Yani kireç mireç atanlar falan var ama.
Ya abi biz de <laughs> biz
Yani bir de biz bu sene
Allah'ım yarabbim. Evet arkadaşlar, ben bu güzel çiftçilere teşekkür ediyorum. Hele hele bize inanan, güvenen uzaktan çiftçilere de daha fazla güveniyorum.
aynen aynen.
Tekrar tekrar teşekkür ediyorum güzel kardeşim.
Boşaltıp serdim buraya. Bu topraklarda şu an hepsinde hayvan gübresi var.
Halil, şuraya bir resim alabilir misin ya? Gel Sefam, gel bakayım şuraya.
Yomra oldu.
Aynen.
Şuraya karşımıza geç de.
Biraz tebessüm kardeşim.
Evet, fındığı görüyorsunuz burada.
Kalibresi de güzel abi. Valla ben bir şey diyemiyorum. Gerçekten inanılmaz bir şey var. İnanılmaz bir güzellik var. İnanılmaz bir...
Adem Bey.
Valla başkan, şimdi beni sen nasıl çekeceksin bilmiyorum ki. Ben hem fındığı hayranlıkla bakıyorum. İbrahim abi ne diyorsun?
Güzel. Gelişimi falan olgun yani.
Evet.